Ya sen bir sus artık.
Sen sus lan.
Video kapandı.
Ay, ye, ye, ye. Kapanırsa kapansın, umurumda mı? Benim uğraştığım şeylere bakın arkadaşlar.
Ya.
Geberdi.
Telefonu şu an.
Ya bütün işi ben yapıyorum ya.
Dedem bir şey getirmemişsin ki. Ben videoyu geriden açmam gerekiyor şu anda, bir dur. Kapanmış video.
Sus lan.
Tamam.
Sen sus. Bir de boş boş. Arkadaşlar ben cevap verme.
Daha video açık değil canım.
Ya kapatsana.
Sana gidiyorum.
Benden video çekiyoruz zaten.
Ya bir şey olmaz.
Hayır bir şey olur.
Az önce açtım, bir şey olmaz.
Kanka ya yapma.
Ben senin kankan değilim.
Açma sakın.
Ben senin kuzeninim.
Ne yapayım kuzenim, yapma ya. Ne diyeyim kuzenim ya.
Ya bu ne?
Kapma.
Bunu atacaktık ya.
Hayır yap. Hocam valla çıldıracağım.
Bunu da getireyim ben.
Hadi hatırlıyor musunuz? Eskiden oyuncaklarıma dokunma e, şey yapıyorduk yarışması.
O ne be?
Hani hatırlamıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Diyor, birimiz diyorduk ki oyuncaklarıma dokunma ya diyordu.
Bu benim
Ben de hep siz bizim evimize gelince oyuncaklarıma dokunmayacaksın yani diyoruz. Ya bu. Bunu da götürmüyorsam çıldırırım.
Özür dilerim anneciğim.
Özür dilerim anneciğim.
Pizza güzel yemekti.
Özür dilerim anneciğim.
Ne vuruyorum be? Özür dilerim anneciğim. Ya tamam oyun.
Özür dilerim anneciğim. Özür dilerim anneciğim. <laughs> Özür dilerim.
Bu da elimde kaldı.
Hadi ya yani.
Ne anne? Bu bana bir şey dedi mi?
Oraya mı ya? Ha tamam doğru.
Demedi. Ne bileyim ben.
Tamam bu kadar yeter. Normal bu kadar yok. Yok. Buna hava basıp geberteceğiz.
Hayır bunu da... Ya bir durur musun?
Buna hava basıp geberteceğiz. Çok saçma.
Hiçbir şey demedim vallahi.
Hayır.
Teyze.
Anne.
Şey dedim. Baba dedim.
Gözünü seveyim yapma ya.
Azra bana dedi ki sekiz gibi dedi. Ee, şey yapacağım dedi.
Bak bu da bir bıçak olacak sonra şöyle.
Video yine kapandı.
Ya hayır Ecem ya.
Tam kapattım ben.
Orada işimiz yok
Gitmem lazım hala benim dedi.
Tam bıraktım.
anneanne. Bırak.
Vereceğim zaten.
Ondan sonra babamı
Mal
Anneanne al
aradım
mısın ya?
şunu.
ya. Baba dedim Koral gelecek.
Bir de izinsiz almaya başladılar.
Geleceğiniz dedi.
Zaten her zaman bana veriyor.
Ne yapayım?
Ablamlar yemeğe gelmesin.
Ama alma.
Ben koyar gelirdim.
Ecem. Tamam tamam. On, onları oraya koy.
He, kızdığında mı?
Biz zaten Shadow Fight ikiye gideceğiz şimdi.
Sonra oynayamayacaksın benimle.
Babacığım dedim sen niye dedim anneme öyle konuşuyorsun dedim.
Şaka şaka oynayacaksın.
Bu ne?
Ben dedim ona dedim ki dedim ben Azra'ya harçlık verdim sevindi yanıma söyle.
Squid Game bu bıçak olarak seçiyor. Fiya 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 fiya. Fiya yap.
Hani o da gelsin sevinsin çocuk dedim dedim.
Bunun neden parmağını koparmayı düşündün?
<laughs> Wey ya.
Annem de ben cimrilerdeydim babamla dedi.
Komik miydi bu ya?
Sen anneme niye kızıyorsun dedi. Bunda kızacak ne var dedi.
Um, bunu buraya koyayım.
Tava sırtını dönüyor.
Hmm, bunu bilmiyorum. Bak buraya girmesinler diye.
Aklı çıkıyor anne.
Bunu çok uzun yaptın ya. Biraz kıvır.
Cimrilikten on lira cebinden çıkacak diye aklı çıkıyor.
Ecem onu kıvır.
Ama huy huy anne. Can çıkar, huy çıkmaz.
Heh tamam. Tamam oldu.
Onu da öyle kabulleneceğiz. Değişmez anne değişmez.
Şu anlat.
Kuzularım.
Efendim.
Efendim?
Efendim Allah. Ay anne.
Hala mı?
<laughs>
O senin annen canım o.
Deniz.
Ha?
Bak o pencereden uçarsınız Allah korusun.
Anne niye uçuyor?
Orayı ben kapatayım.
Kuş gibi
Kapatayım.
Ben kapatırım, ben kapatırım. Tablet düşüyordu.
Üstten açayım, üstten. Üstten açayım. Çekil.
Ya anne.
Çekil. Annem Allah korusun bak.
Nasıl düşerim Ece?
Siz küçüksünüz. Aniden bir tel uçuverir.
Şöyle yapacağız değil mi? Aa bugün ceh- cehenneme ya da cennete gitmek istiyorum.
Tabii anne.
Valla hemen atlayayım ya. O kırıldı düşüyorum.
Daha geçen gün oldu ya. Bir tanesi.
Çok iyi böyle.
Tabii.
Ha. Çok olacak.
Anne çok acı anne.
Ama annelerle böyle konuşmaz.
Babası oluyor. Babaanneyle çocuk.
Tabletinde ölür.
Evde hala var. Bekar.
Siz annenizle böyle konuşmayın.
Babaanneyle uyuyakalıyorlar şurada.
Lan nerede video?